Hilmi Daşdemir bakalım bu konuda ne diyecek?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanı,
Hilmi Daşdemir, hoş geldin.
hoş bulduk.
Sen de beni kıskanıyor musun?
Selam, saygılar. Kıskanmaz mıyım bu kadar yakışıklı olursan, bu kadar karizmatik olursan?
Abi baksana, ben stüdyodayım.
Kıskanmaz mıyım?
Babamın tapulu malı gibi.
Bir
Oh! Yani
de en çok kıskandığım husus da şu, ben de bir ay kadar oldu bir YouTube kanalı açtım. Beni 100-200 kişi izliyor, seni yüz binler izliyor. En çok kıskandığım husus bu abi.
ah şimdi önce onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar önce şu anonsu yapalım. Hilmi Başkan'ın bu YouTube kanalına bir saldıralım. Tam gaz ileri. Yeni kanal açtı ve bence o kanalı bizim büyütmemiz lazım. Hani az önce ben çöp anketlerden bahsettim ya, en azından Türkiye'de iki tane var ya. Biri Hilmi Daşdemir, bir de Betimar. Tamam mı? İki tane anket firması 14-28'e göre, geçmiş yıllara göre de konuşabiliriz. Şimdi yani bu kanala bizim girip abone olmamız gerekiyor, desteklememiz gerekiyor, katılımlar yapmamız gerekiyor. Bunu niye söylüyorum? Dün Hilmi Daşdemir'i aradığımda ne yapıyorsun dedim. Dedi ki vallahi ekmeğimizin peşindeyiz. Dedim biz de öyleyiz. O zaman arkadaşlar yani ekmeğinin peşinde olan, rezil işler yapmayan, böyle dürüst yayıncılık yapan ya da anket firmaları sonuçları açıklayan insanlara bizim destek olmamız gerekiyor. Bunu yılmadan, bıkmadan, usanmadan, ha bu görevi Şehriban'a veriyoruz. Şehriban, milleti galeyana getir biraz, şu Hilmi Daşdemir'in kanalına yüklenelim. Evet, şimdi Hilmi Daşdemir, Ekrem İmamoğlu az önce de ifade ettiğim gibi yerel seçimlerden ziyade genel seçim, yerel siyaset yapmaktan ziyade genel siyaset yapmayı tercih ediyor. Dün de isim vermeden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisini kıskandığını, İstanbul senin babanın tapulu malı değil dedi. Ve Optimar'ın yapmış olduğu son araştırmalara bakıyoruz. Hepsini konuşalım. İYİ Parti'nin kararını konuşalım. HDP'nin kararlarını konuşalım. Ve Ekrem İmamoğlu ile başlayalım. Öncelikle İstanbul'da ne olur ne biter ve bu beni kıskanma Tayyip Bey ifadesini konuşalım.
Şimdi Cuma günü bir anket sonucu yayınladık. İstanbul'da yaptığımız bir anket sonucu. Belki Mustafa ya da arkadaşlar onu bulup ekrana da yansıtmak isteyeceklerdir. Orada Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul ile ilgilenmek yerine daha çok genel siyaset ile ilgilenmesi ve diğer illerde daha çok zaman geçirmesine yönelik eleştirilere katılıyor musunuz diye bir soru yönelttik ve İstanbul'da yaşayanların, biz 5000 kişiyle yapmış olduğumuz bir çalışmanın sonucu bu. Orada yaşayanların %53'ü bu eleştiriye katıldıklarını söylediler. Bu ciddi bir oran. Demek ki Ekrem İmamoğlu öncelikle önüne bakması gerekiyor. Önündekini öncelikle bir hak etmesi, ondan sonra da genel siyasette de Tayyip Erdoğan'a yönelik bir eleştiri dillendirmesi gerekiyor. Bu sebepten dolayı önce bu eleştirilere cevap olacak şekilde İstanbul'un sorunlarıyla ilgilenmesi gerektiğini söylemeliyim. Bir de şöyle bir husus var. İstanbullu Ankara'dan daha farklı bir seçmen kitlesine sahip. Yani demografik falan taraflarını söylemeyeceğim. İstanbul hayat çok hızlı akan, zaman zaman da acımasızlığını kendisinin bir şekilde hissettirdiği bir şehir. Bu şehir içerisinde siz işte işlerinizi iyi yapmazsanız, İstanbul'u işe giderken yolda kalırsa, metrobüs arızalanırsa, otobüs yanarsa, otobüs denizde uçarsa, yani kaç yıllık gazetecisiniz, İstanbul'da yaşıyorsunuz, daha önce otobüs, denize uçan otobüs gördünüz mü <laughs> diye sorsam herhalde görmemişsinizdir.
Evet.
Ben de hiç duymamıştım, haberlerde okumamıştım. Dolayısıyla bu otobüslerden sorumlu milletvekilini de Özgür Özel Genel Başkan Yardımcısı yaptı. Tüm Türkiye'nin otobüsleri tehlikede eğer CHP'li belediyeler alırsa Özgür Karabat muhtemelen onların bakımını üstlenecek. Ondan sonraki süreçte de liyakati sebebiyle bir takım sorunlara sebep olacak. İstanbul'u bir şekilde işe gitmek için sabah 5'te 6'da evinden çıkmak zorunda. Saatlerce yol yürüyecek, yol gidecek, otobüs, metrobüs değiştirecek. Efendim akşam da yine yolculuktan sonra evine ulaşacak. Böyle bir ortam içerisinde İstanbul'un hayatını, İstanbul'un efendim işini zorlaştırır. Bu noktada da İstanbul'u diyor ki işte Ekrem Bey bir dakika diyor. Ve bu eleştiriyi getirenlerin arasında Cumhuriyet Halk Partililerin oranı yüzde kaç biliyor musunuz? %41 Cumhuriyet Halk Partililer Ekrem İmamoğlu'nun bu işte İstanbul'la ilgilenmek yerine genel siyasetle ilgilenmek eleştirisine katılıyor.
Böyle bir sonucun olduğu bir yerde AK Partililer de bu oran %78, %10'u AK Partililerin bu konuda fikir beyan etmiyor. Ama nihayetinde Cumhuriyet Halk Partililerinin %41'inin de bu eleştirilere katılması oldukça manidar olarak değerlendirilebilir. Oradan bakıldığı zaman da bunun ciddi anlamda Ekrem İmamoğlu için bir SOS verdiğini söyleyebiliriz.
Yani sıkıntılı bir süreç başlıyor.
Kesinlikle. Ve oy oranlarında da mesela buyurun.
Şimdi zaten şimdi diyor ki o yaptığınız ankette Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'la ilgilenmek yerine daha çok genel siyaset. Az önce şu ifade ettim. Yani şimdi bir açılış yapıyorsun. Bunu ben Ekrem İmamoğlu'na da söyledim. Bunu ben Murat Ongun'a da söyledim. Yani ya işte bizi çok eleştiriyorsunuz, biz çok iş yapıyoruz falan dediklerinde dedim ki yani siz belki çok iş yapmış da olabilirsiniz. Şimdi ben hiç gerçekten böyle siyasi olmayan bir arkadaşıma sordum. Dedim ki ya kardeşim Ekrem İmamoğlu'ndan memnun musunuz dedim. Ne diyorsun, seçilir mi? Abi dedi hiçbir vaadini yerine getirmedi. Ya dedim yapma. İnsafsızlık yapma. Ne getirdi abi dedi. Bana bir tane söyle. Şimdi gerçekten ekranda da söylüyoruz. Yani millet biri diyor ki işte atıyorum mesela Hacı Yakışıklı diyor ki bana bir tane Ekrem İmamoğlu'nun sözünü yerine getirdiğine dair bir şey söyle diyor. Kalıyor abi. Şimdi burada sebep az önce de ifade ettim. Ya senin rakibin Recep Tayyip Erdoğan değil. Yani Recep Tayyip Erdoğan beni kıskanıyor dediğin zaman zaten kendi kendine harakiri yapıyorsun diye düşünüyorum ben. Ya bütün millet zaten gördüğün gibi orada diyor ki baba sen kendi işine bak ya. Hani millet olarak biz şey yaparız ya halk dilinde işine bak işine bak hadi hadi deriz ya. Bu millet böyle demiş zaten. İşine bak demiş. Bakacak mı bilmiyoruz.